Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müftülük vazifesini herhangi bir devlet memurluğu gibi görmediklerini söyledi. Bu işin kıymeti ne makamla ne de mevki ve parayla ölçülür dedi.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yürütülen her görevi ama özellikle de müftülük vazifesini herhangi bir devlet memurluğu gibi görmüyoruz. Diğer kamu görevlileri vazifelerini ihmal ettiklerinde veya yanlış yaptıklarında bunun öyle veya böyle bir telafisi vardır. Ama Diyanet mensupları, imamlarımız, müftülerimiz vazifelerini hakkıyla yerine getirmediklerinde Allah göstermesin koskoca bir milletin bu dünyası da öteki dünyası da berbat olabilir. Dolayısıyla bu işin kıymeti ne makamla, ne mevkiyle, ne parayla, ne şöhretle ölçülür.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen kırkıncı İl MÜFTÜLERİ İstişare Toplantısı'nda konuşan Erdoğan, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın FETÖ ihanet şebekesiyle de mücadelede önemli bir yere sahip olduğunu ifade etti.
FETÖ ihanet şebekesiyle mücadelemizde Diyanet İşleri Başkanlığımız çok önemli bir yere sahiptir. Yüce dinimizi kendi karanlık emellerine alet etmeye kalkan herkes artık karşısında İslam'ı ilimle, hikmetle, ferasetle, dirayetle milletimize aktaran teşkilatımızın kıymetli mensuplarını bulacaklarını bilmektedir. Salgın döneminde teşkilat mensuplarımızın büyük bir gayret ve özveriyle ifa ettikleri hizmetler takdire şayandır.
Erdoğan, din görevlilerinin görevinin günlük tartışmaların, provokatif saldırıların çok üzerinde olduğunu belirtti.
Medyada, özellikle de sosyal medyada sıkça karşılaştığımız din görevlilerimize yönelik yalan, iftira, çarpıtma, itibar suikasti amacı taşıyan kampanyaların asla moralinizi bozmamasını istiyorum. Sizlerin görevi günlük tartışmaların, özellikle de provokatif niyetle yürütülen saldırıların çok üzerindedir. Bunun için ne olursa olsun kuşatıcı, birleştirici, gönül kazanıcı, teskin edici yaklaşımınızdan taviz vermemelisiniz.